Herkese merhabalar değerli takipçilerim. yedi Eylül e, Salı günü yarış programı Ankara yarışları tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ee, Ankara'da dokuz koşulu bir program var. İlk koşuyla hemen başlayalım. İlk koşu bir çim pist yarışı olacak. yedi safkan start alacak bu koşuda satış üç mücadele. üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metrede start alacaklar çimde. Bu koşuda e, ilk olarak favori vereceğimiz isim, e, yani bizim gözümüzde favori olan safkan, e, burada Bye Bye Hepiniz olacak. Bye Bye Hepiniz'i e, takip edeceğine inandığım safkan Jacobin, dört numaralı safkan. Bu sebeple beş ve dördün ön planda olduğu bir yarış olacağına inanıyorum. Bir isim daha var ki e, son koşusunda istediğini elde edememiş ancak normalde e, yarış kazanabilen, tabela yapabilen, iyi bir performansı olan bir safkan. iki numaralı Red Tornado. E, bu safkan da son yarışında altıncılığı var on bir gün evvel. Ondan önce e, yarış galibiyeti elde etmiş. Ve tabii ondan öncesinde yine tabela performansını sürdürmüş. üç yarışlık daha bir ekstradan tabelası var. dört üç beş şeklinde gelmiş. Sonra da yarış kazanmış. Bu safkanı da mutlaka gündemimize almamız lazım. Bu sebeple sıralama beş, dört ve iki olarak şekilleniyor. Ee, bu safkanlar e, önem arz eden safkanlar. Bunların tabii hepsini yazın demiyorum ben size. E, istediklerinizi ilave ederek e, yazabilirsiniz diye düşünüyorum. Geldik ikinci koşuya. Burada altı safkan start alacak. E, şart dört mücadele. üç yaş Araplar bin beş yüz metre kum pistte koşulacak koşu. E, en büyük bizim favori olarak gördüğümüz safkan, Elazığ'da çok iyi işler yaptığını bildiğimiz Kara Eski, Kara Yağız, anne tarafından Pir Karaca, Volga iki hattına sahip safkan. Kara Eski kapalı gözlük kulaklıkla start alacak. Vedat Abiş'le aprantisiyle elli sekiz kiloda binecek. Açıkçası apranti ile beraber e, kilosu gayet normal bir ayara gelmiş olan safkanın ben burada çok başarılı olacağına inanıyorum. En son kısa vade altı bir yarış Harput koşusunu kazanmıştı Elazığ'da. E, safkan gayet iyi vaziyette. Yani altı koşu yarışmış bir isim. Bunlardan ilkini kazanmış meydanda. Sonra üç ikincilik, iki birincilikle gelmiş. Elazığ'da yarışmış olması sizi yanıltmasın. Gerçekten bu grubu e, rahatlıkla geçebilecek bir safkan. Ama tabii ona rakip olabilecek isimler burada var mı? Var. E, Örneğin burada yeni meydandan çıkmış, e, ilk koşusunda ikinci olmuş Bordo Mavi var. E, bu yarışta açıkçası ne yapacağını tam kestiremediğim isimlerden birisi o. E, galibiyete uzanabilir sürpriz bir şekilde. Yani altılı ganyan favorisi muhtemelen bir numara olacaktır diye düşünüyorum. Kara Eski olacaktır diye düşünüyorum. Ancak Bordo Mavi de e, yani ya bu yeni meydandan çıkmış denilip hafife alınarak e, fazla oynanmayacak ve dolayısıyla da favori olmayacaktır. Bu sebeple gelirse daha fazla para verme ihtimali olan bir safkan diye düşünüyorum. E, tabii burada başka isimler de var. Hani diğer e, diğer safkanlar, diğer dört safkan, e, bunlar da mutlaka kayda değer işler yapmış isimler. Zaten üç yaşındaki Arapların arasında kıyas yaparken hani hepsinin bir şekilde bir yerde bir birinciliği var. Bir şekilde bir tabelası var. Yani bunları birbirine karşı bu üstündür, bu daha e, kötü durumdadır performansı demek hatalı olur. Çünkü e, henüz daha yeterli veri yok. Bu sebeple en ön plana çıkanları e, ele almış durumdayım. Mesela dört numaralı Safkan'ın henüz meydandan çıkmadığı bir gerçek. Bu durumda üç numaralı Safkan dört numaralı Safkan'dan daha başarılıdır diye bir mantık yürütmek zorunda kalıyoruz. Eee Bay Zengin iki numaralı Safkan son koşusunda dördüncü oldu. O yüzden ona da e, çok e, şey yapmak istemiyorum, yönelmek istemiyorum. Açıkçası burada e, o da zaten maiden'ı kazandıktan sonra e, yarıştığı koşuda dördüncü oldu. Öte yandan bir numaralı Safkan'a baktığımızda Kara Eski'ye, Kara Eski kısa vade altı bile kazanmış bir Safkan. Hani Elazığ'da olsa kısa vade altı önemli bir düzey olarak görülmeli bence diyorum ve burayı evet bu şekil geçebiliriz. Yani bir numara Kara Eski arkasına üç numaralı Bordo Mavi denilebilir diyorum. Açıkçası sizin başka bir favoriniz, beğendiğiniz at varsa onu yazın mutlaka. Yani e, bu şekilde direkt güvenerek e, yani gözünüz kapalı geçeceğiniz bir yer değil, onu demek istiyorum. Geldik üçüncü koşuya. beş safkan start alacak burada. E, şart üç, üç yaşlı İngilizlere mahsus bin beş yüz metre kum pistte koşulacak bir mücadele. Burada evet beş safkan var elimizde. Birincisi Matra Gülü olacak. Zaten bir numaralı safkan, evet bir numaralı Matra Gülü kapalı gözlük kulaklıkla start alacak. elli beş kiloda safkan dış start tercihli beşinci kulvardan çıkacak. Be, evet safkanın son dört koşusu ki dört koşu koşmuş zaten. E, İkisi üçüncülük, biri beşincilik, biri de birincilikle sonuçlanmış. Son koşusunu kazanmış olan safkan burada en avantajlı isim konumunda gözüküyor.
Bunların haricinde, bu ismin haricinde söyleyebileceğimiz iki isim daha var. Onlara bir değinelim. dört numaralı Zafer'e Çağrı. Ee, bu safkan elli bir kiloda, çok düşük bir kiloda start alacak. O da daha yeni meydandan çıkmış bir isim. İki yarış koşmuş yalnızca. Ee, şimdi o da burada mutlaka kendini gösterecektir. Yani ne olduğunu burada resmen bize belirtecektir bu safkan. Ee, düşük kilosu olduğu için tabi rakibi de o kadar yüksek bir kiloya falan sahip değil ama Zafer'e Çağrı burada mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor. O yüzden bir numara ve dört numara ön planda diye düşünüyorum. Bir ata daha değineceğim burada. Gökhan Kocakaya ile start alacak olan iki numaralı Özgür Kızım. Çim'deki performansıyla göz dolduran bir isim. Son iki yarışında da tabela yapmıştı zaten. Son koşusunu kazanan Safkan. Bu, burada açıkçası ona galibiyet yakın gibi gözüküyor. Şayet kumda çimdeki gibi bir stilde koşarsa. Ee, bu safkanın eğer kumdaki performansı da çimdeki gibi olursa kesinlikle Özgür Kızım kazanır burada. Ancak onu bilmek zor. Matra Gülü ve Zafer'e Çağrı kumda zafer elde etmiş isimler. Bu sebeple ilk önce onlara değindik. Sonra iki numaralı Özgür Kızım'a değindik. Bu koşuyu da bu şekilde geçiyoruz. Ee, geldik dördüncü koşuya. on bir safkan start alıyor. Maiden mücadele. üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. Evet, e, yarış kazanmamış safkanlar içerisinde yine e, bir takım tahminler yapacağız. İlk önerimiz on bir numaralı Tan Yıldız, bir Özgün Han yavrusu, anne tarafından Sülo orijinli olan safkan Mahsun Turan'la start alacak elli beş kiloda. Bu safkanın e, son yarışında yedinciliği var, ondan önce dördüncülüğü var ama bizim için en önemli kısım yarış çim yarışı. Bu safkan ilk koşusunda çimde ikinci olmuş. Bu sebeple e, bizim ilk önerimiz on bir numaralı Tan Yıldız. Tek çim koşusu koşmuş. Onda da ikinci olmuş. Bu sefer meydandan çıkabilir diyorum. E, bir isme daha değinelim. Hemen. Yakın zamanda e, çimde varlık göstermiş ancak e, istediğini alamamış. Ondan evvelse e, bir başarısı olan, düşük de olsa bir başarısı olan bir safkan var burada. O yedi numaralı Uçan Halil. yedi numaralı Uçan Halil elli yedi kiloda start alıyor. Gördüğünüz üzere son dokuzunculuğu var. Ondan evvel üçüncü ve dördüncülüğü var. Bir daha dördüncülüğü de var. Yani şimdi gittiğini bildiğimiz bir isim diyebilirim. Tabi burada Diğer safkanlara da değinebiliriz. sekiz numara, dokuz numara ve on numaraya da değinebiliriz. Çünkü onların da tabela performansları var şimdi. Üçüncülük, dördüncülükler gördüğünüz üzere. Ama çok da fazla kale almamak lazım. Yani bu kadar da hani ön plana sokmamak lazım. Bir ata daha son kez değinmek istiyorum. O da bir numaralı safkan Akbatur, Baba Mevlüt yavrusu, anne tarafı Devirhan. Bu safkan iki yarış koşmuş, bir üçüncülüğü var. Şimdi ancak seksen dört gün evvel start almış. Yani bu yarışta bir yarış gösterme yarışı da olabilir. O sebeple e, onu sadece aklınızın bir köşesinde tutun. Hani net yazarız, net gelir, bu safkan geçilmez diye bir şey söz konusu değil. Fakat bu safkan bu kadar aralık bırakmasaydı kesinlikle burada net favoriydi diyorum ve bu sebeple şöyle bir şey yapacağız. on bir numaralı Tan Yıldız diyorum ben. Arkasını da size bırakıyorum. Gerekli analizleri yaptım. Bunların üzerinden istediğiniz safkan veya safkanları yazarsınız diye düşünüyorum. on bir numaralı Tan Yıldız'ın arkasına. Geldik beşinci koşuya. Burada on üç safkan start alacak. Şart dört dişi mücadele. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Bu yarışta ilk vereceğimiz isim geçen hafta yarış kazanmış olan bir numaralı Aydan Kız Özgünhan, anne tarafından Batiskaf orijinli. elli beş kiloda start alacak safkan. Açıkçası son koşusunu kazandı. Ondan önce ikinciliği var. Bu safkan çok e, çimde iyi gittiğini bildiğimiz bir isim ve galibiyete en yakın gördüğüm isim benim. Ona rakip olabilecek olan bir isim e, altı numaralı Güzel Çocuk. Kapalı gözlük değil, bazı starta kadar kulaklık gelecek. altı yaşında. E, Safkan Turbo yavrusu, anne tarafı Bilgin hattı. E, elli dört kiloda Vedat Abiş'le start alacak Safkan son koşusunu kazanmış. iki hafta evvel start almış isim. Ve son bir isim daha değinmek istiyorum. on üç numaralı Rındam'ın Saltukan, anne tarafı Dayı Bey, kapalı gözlükle start alacak. elli kiloda çok düşük bir kilosu var Safkan'ın. Son koşusunu kazandı fakat beş gün evvel start aldı. beş gün evvel start alması onun için bir olumsuzluk teşkil edebilir. Ancak yine de elimizde bulunması gereken bir isim. Nitekim derecesinin de bir on sekizlerde olduğunu ve çok iyi olduğunu görüyoruz. Farklı bir pistte yapmış olsa dahi diyorum. Son koşusunda altmış altı lira ganyanına gelmiş ve e, altılıyı alt üst etmiş. E, Safkan on üç numaralı Rındam'ın mutlaka bulunması gerekiyor. E, elimizde buradaki e, kuponda kesinlikle beş gün evvel de start almış olsa kesinlikle bulunması gereken bir isim diyorum. Tabi başka birincilikleri olan, iyi performansları olan safkanlar da var bir iki tane. Onlara çok değinmeyeceğim şimdi. Ee, burada bitireceğiz bu yarışı. bir numaralı Aydan Kız, arkasına altı numaralı Güzel Çocuk dedik ve onun da arkasına on üç numaralı Rındamın dedik. Başka bir isim düşünüyorsanız siz de bunları tabii ki e, kuponlarınızda bulundurabilirsiniz diyorum. Geldik altıncı koşuya. sekiz safkan start alacak bu yarışta. Şart üç mücadele, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte koşulacak yarış. Açıkçası buradaki ilk favori benim için yirmi dört gün evvel start almış olan Endless Seas. üç numaralı safkan, kapalı gözlük dil bağıyla start alacak e, ve kulaklıkla. E, bu safkan Invincible Sun orijinli bir safkan, elli sekiz kiloda start alacak. Çok da yüksek bir kilo olmadığını biliyoruz. Son koşusunu kazandı safkan. Ondan önce bir dördüncülük, bir üçüncülüğü var. Bu isme en yakın rakip olduğuna inandığım isim ise iki numaralı Mızrak Kız olacak. elli yedi kiloda Vedat Abiş'le start alacak safkan. Son koşusunda dördüncülüğü var. Ondan evvel iki kez ikinci olmuş. Beşinci, birinci, üçüncü şeklinde giden bir son altı yarışlık performansı var. Bu safkan da bir otuz yedi sıfır üçlük derecesiyle e, öne çıkan bir isim. Ve bir isme daha değinelim. Yine derecesi iyi olan, hatta burada hepsinden çok çok daha iyi olan bir otuz altı sıfır yedi yapmış. Bu mesafeyi çok iyi bilen, seven bir safkan. O da e, Kandoit. dört numaralı safkan Kandoit. E, Akın Sözen'le start alacak elli altı kiloda safkan, dış start tercihli. altı koşusunda da tabela yapmış. iki iki dört beş üç üç şeklinde gelmiş. Son koşusunda üçüncü olmuş safkan, on yedi gün evvel start almış. Açıkçası bu galibiyet hasretini bu koşuda sonlandırabileceğine inandığım bir isim. Bu üç safkanın haricinde son bir isim daha var, değineceğim. Ama bu hani geri planda gördüğüm bir isim. Saadet Sultan. E, Dilbağ starta kadar kulaklık ve yanak peluşuyla start alacak safkan. Hışman Çizik'le elli altı kiloda start alacak. E, bu isim açıkçası son üç çim koşusunda iki üç üç ile gelmiş bir isim. on dört gün evvel start almış ancak bir otuz sekizlik derecesiyle burada diğer safkanlara nazaran bir tık daha geri olduğunu görüyoruz. Nitekim bir otuz yedi hele hele bir otuz altı ile hiç yarışabilecek bir düzeyde değil. Tabi at atla koşar, at atı geçer e, tezlerini yine düşündüğümüzde bir ihtimali vardır. Ancak ben burada e, üç numara, iki numara ve dört numaralı safkanların Yarışı en önde bitirecek üçlü olabileceğine inanıyorum. Tabii ki üçü de sırayla bitirecek diye bir kaydı yok ama bu üçünden birinin kazanacağını düşünüyorum. Dedim ve geldik. E, yedinci koşu dört safkan start alacak. Türk Veteriner Hekimleri Birliği koşusu. Niye yine bir beşinci safkan start almıyor anlamadığım bir koşu. Bir şekilde e, birisi kaydedip koşabilirdi aslında beşincilik isteyen birisi. Neyse, kısa vade sekiz dört yukarı Araplar bin dört yüz metre çim pistte koşulacak bir koşu. Burada aslında hepsi çok iyi safkanlar ama bir ağır favorimiz var. iki numaralı Kumma, Cihan Efe, anne tarafından Kırıman orijinli safkan, kapalı gözlü kulaklıklı start alacak. altmış kiloda Müslüm Çelik idaresinde olacak. Ee, Safkan altı koşuda yalnızca bir ikincilik almış vaziyette. Bu sebeple de ağır bir favori. Bunlardan dördü e, çim pistte kazanılmış zaferler. En sonunda on üç gün önce kazanmış Safkan üç yarıştır da geçilmemezlik serisine sahip. Bu sebeple net bir şekilde ön planda gördüğümüz isim bu isim olacak. Fakat bu koşu özelinde bir şey önereceğim. Bunların hepsi birbirinden iyi, birbirinden yetenekli isimler oldukları için bu safkanlar, hele hele benim e, favorim Aşkabat'tır her zaman. E, koşu stilini çok beğendiğim bir isim. Ancak tabii gökyüzüne geçilmişti geçtiğimiz yarışlarını. E, oğlum Serkan'a keza iyi bildiğimiz bir isim. Genelde önde gider, e, ekürleri için fedai koştuğu yarışlar çok olmuştur. Kendi stilinde koşmaya başladıkça kendisi de yarış kazanmaya başladı. Bu sebeple oğlum Serkan da ön planda görülebilir. Aypars'ı da zaten biliyoruz. Yine bir Tümöz Bey yavrusu. Caş'tan orijinli Akın Sözen'le start alacak. Safkan son koşusunu kazanmış. Çim'de de gidiyor. Kumda gidiyor, ediyor. Yani yarış performanslarını bildiğimiz bir isim. Bu koşu özelinde hepsini yazıp geçmeyi öneriyorum. dört tane safkan var. Ne kadar riske etmeye değer size kalmış. Yani üçünü yazıp yazmadığınız at gelirse üzülmeyin. Çünkü ben söyledim yani bu yarışta hepsi gelebilir. Tabii Kumma bir tık önde ama olur mu olur yani. Şimdi Aypars gelse, Aşkabat gelse, oğlum Serkan gelse şaşırılacak bir durum yok. Bu sebeple burada hepsini yazıp geçebiliriz diyorum. Geldik son iki koşudayız. sekizinci koşu on safkan start alacak. Maiden mücadele üç yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte koşulacak yarış. Burada e, benim ilk önerim formunu güzel toparlamış olan dış start tercihli iki numaralı Rıfkı Dayı. Kapalı gözlük kulaklıkla start alacak safkan elli yedi kiloda son yarışında ikinci oldu çim pistte. iki hafta evvel start aldı. Bu safkan kesinlikle ön planda gördüğüm ilk isimdir.
İkinci olarak değineceğimiz bir numaralı Multijet olacak. Kapalı gözlük Dilbağ starta kadar kulaklıklı gelecek Safkan elli dört kiloda koşacak. Son iki yarışında çim pistte ikinci ve üçüncülük elde etmiş bir isim. İki hafta evvel start almış. Gayet formunun yerinde olduğuna inanıyorum. Bu iki ismin yanına mutlaka yine düşünmemiz gereken iki isim daha var. Bunlardan birincisi sekiz numaralı Lemis. Kapalı gözlük kulaklıkla start alacak turbo yavrusu bir safkan. elli iki kiloda aprantisiyle bir avantajı var. elli iki kilo olmanın verdiği bir avantaj. dört koşu koşmuş. Bunlardan birinde e, ilk ona girememiş. Ama diğer üçünde ikincilikle ayrılmış. Çok e, önde gördüğümüz bir safkan bu sebeple. İkisi bunların çim pistte ve yarışta çimli olduğu için açıkçası bu safkan iki hafta evvel ikinci olmuş yine. Ondan önce de iki ikinciliği daha var. Ön planda duruyor. dokuz numaralı Taş Bebek Tay yine e, değineceğimiz bir isim. İki kez çimde ikinciliği olan, son koşusunda da çimde üçüncü olmuş safkan. Burada yine meydandan çıkmaya en ön plandaki adaylardan birisi olarak gözüküyor. Bu sebeple bir sıralama vermek gerekirse önce sekiz diyeceğiz. Ondan sonra arkasına hangisini istiyorsanız, bakın hangisini istiyorsanız bir numaralı Multijet, iki numaralı Rıfkı Dayı ve dokuz numaralı Taş Bebek Tay benim önerilerim. Ancak sekiz numaralı Lemis kesinlikle yazacağız. Lemis'in arkasına ister bu üç attan birini yazın, ister başka bir atı yazın. Orasını size bırakıyorum diyorum. Ve geldik dokuzuncu koşuya, son koşuya on dört safkan start alacak. Burada handikap on dört mücadele, dört yaşlı Araplar bin altı yüz metre çim pistte koşulacak yarış. İlk e, vereceğim isim size e, benim de favorim olan isim bir numaralı Gürler Kızı. Safkan burada elli dokuz kiloda start alacak. Uçan Bey anne tarafından Haber Batur e, orijinli. Ahmet Çelik idaresinde start alacak Safkan. Son koşuda ikinciliği elde etmiş. E, on iki gün evvel start almış olan Safkan altıncılığı haricinde son altı koşusunda e, daimi bir tabela başarısı, hatta ilk üçten çıkmamış bir isim. Bu sebeple bizim e, yani en ön plana çıkan favori gördüğümüz isim oluyor bir numaralı Safkan. Bir numaranın rakibi olabileceğini düşündüğüm burada özel bir isim yok. E, bu sebeple ikinci tercihleri size bırakıyorum. Burada ikinci olarak arkasına at yazmak isteyenler e, istediği safkanı burada yazsınlar. E, çünkü diğer safkanların performansları bir şöyle bir böyle bir sallantılı. Bu sebeple özellikle bir ata değinmek istemiyorum. Sadece şu ismi söyleyeyim o zaman yine de. E, dört numaralı Onur Kağan yardımcı olsun size diyor diyorum. Onur Kağan yavrusu Hışman Çizik'le start alacak Safkan. Yedinciliği haricinde o da hep tabela yapmış. iki beş, üç iki, yedincilik ve üçüncülükle gelmiş Safkan. Bir numaraya en yakın rakip konumunda görüyorum bu ismi.
Bunun haricindeki diğer isimler için yüzde yüz bir şey söyleyemeyeceğim. Orası biraz size kalmış dediğim gibi. Bu sebeple sıralamada bir numarayı veriyorum. İsterseniz tek yazın. dört numaralı Onuk'tan yazılabilir. Başka bir isim düşünüyorsanız kesinlikle değerlendirmeye alın diyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum sizlerden ve herkese de bol şans diliyorum.